Herkese merhaba, kanalım Yağmur'un Renklerine hoş geldiniz. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız gençlere ve çocuklara yönelik eğlenceli ve yaratıcı videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün Facebook sayfamda yaptığım anket sonucu sizler için kitap ayraçları hazırladım. Bu hazırladığım kitap ayraçları tatlı mı tatlı, fresh mi fresh, ekşi mi ekşi, harika. Hadi gelin ve şimdi sırayla size onları nasıl yaptığımı göstereyim. Telefon ya da tabletimizden elmanın çizim şeklindeki resmini buluyoruz. Üzerine ince yapılı bir kağıt koyuyoruz ve ana hatlarını çiziyoruz. Ardından çizimi kesiyoruz. Kestiğimiz kağıttan yaprak kısmını ayrıca kesiyoruz. Elmanın kırmızı kısmını Eva'nın üzerine koyup ana hatlarını çiziyoruz. Çizimin üzerinden maket bıçağıyla geçiyoruz. Eğer kötü olursa makasla benim gibi düzeltebilirsiniz. Yaprak için de aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Yaprağı elmanın üzerine U ile yapıştırıyoruz. Kıpkırmızı harika bir elmamız oldu. Tahta çubuğa U sürüp elmama yapıştırıyorum. Bir elma daha yapıp arkasına yapıştırabilir, çift taraflı kullanabilirsiniz. Ben yaptım ama videoyu çekmeyi unutmuşum. Bu kez karpuz şeklini kullanıyoruz. Aynı şekilde kağıda çizimimi yapıyorum. Ve en dış kenardan kesiyorum. Koyu yeşil kartonuma çizimi yapıyorum ve kesiyorum. İç tarafa doğru yeşilin rengi açılacağı için çizimin bir kısmını kesip atıyorum. Ve açık yeşil kartonu çizip kesiyorum. Biraz daha kesiyorum ve kırmızı kartonu çizip yine kesiyorum. Kırmızıyı açık yeşil üzerine, açık yeşili koyu yeşil üzerine yapıştırıyorum. Ve kalemimle siyah karpuz çekirdeklerini çiziyorum. Ananas şeklimizi buluyoruz. Kağıdı kopyasını çıkarıyoruz. Bu kopyayı da kesiyoruz. Sarı kartonun üzerine koyup hatlarını çiziyoruz. Kesim işlemini yapıyoruz. Dalların olduğu kısmı ayrıca kesiyoruz ve yeşil kartonun üzerine çiziyoruz. Ardından kartonu ikiye katlayarak kesiyoruz. Kestiğimiz kartonların üzerinden boyut vermek için keçeli kalemle boyama yapıyorum. Ananasın ana kısmını turuncumsu bir sarı renkle baklava deseni çiziyorum. En kolay yolu bu. Yetenekliler uğraşabilir. Dal kısmını ananasa yapıştırıyorum. Kahverengi bir kartonu şerit şeklinde kestikten sonra çizilmemiş tarafa yapıştırıyorum. Üzerine diğer ananası yapıştırıyorum. Dal kısmını da yapıştırdıktan sonra baklava desenini çiziyorum.
Şimdi sıra limonda. Yine çizimimi buluyorum ve kağıt üzerine kopyasını çıkartıyorum. Çıkarttığım kopyayı kesip eve kağıdının üzerine koyuyorum. Ve ana hatlarını çiziyorum. Eve kağıdının üzerindeyken iç kısmının üzerine bastırarak çiziyorum. Böylelikle iz çıkıyor. Çıkan izin üzerinden yeşil bir kalemle geçiyorum. Bir tane daha limon dilimi yapıyorum. Yapıştırıcı sürüp diğerini üzerine koyuyorum. Eva'daki mürekkep bulaşmasın diye kağıt koyarak bastırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca sosyal medyada beni takip etmek isteyenler aşağıda adreslerimi bulabilirler. Daha fazla okula dönüş projesi için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Geçen sene ve bu sene hazırladığım bir sürü proje var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayata ve kendinize renkli bakmayı unutmayın. Bay bay. Öznur'cum yönetmenlik yaptı. Hoş geldin.
Merhaba.
Otur şöyle de görsün. Öznur bugün bana yönetmenlik yaptı.
Aa, merhaba.
Yönetmenlik yaptı.
Ee, başarılı mıydım değil miydim bilmiyorum gerçekten.
Oh.
Ay gerçekten bayağı güneş geliyormuş.
Evet, A yüz bir poşeti şu an tripod'a yapıştı. Çok harika bir görüntü.
Evet.
İnanamazsın.
<laughs> Bayağı da orada kalmaya devam ediyor şu an.
Evet, ses yapar şimdi o, biliyor musun?
Neyse oldu o zaman. Belki de koymazsın o yüzden.
Olduğu zaman.
<laughs> Ben ayrılayım.
Ama seni çok merak ediyorlar, o yüzden koyarım sonuna.